Hey baksana. Şu revirdeki adama ne oldu? Kendine gelmiş mi?
Ölmüş diyorlar.
Yapma ya. Sen nereye gidiyorsun?
Mahkumlara bakacağım.
İyi, beraber gidelim o zaman.
İnsanın kendine bile yalan söylediği bu dünyada kimseye güvenmeyeceksin.
Dayı. Ne oluyor?
Yaprak kımıldamıyor. Bazen beklemek ne kadar zor be birader.
Dayıcığım. O neyi beklediğine bağlı biraz da ya. Yani misal ben Şirin'i 70 sene beklerim. Helalinden. Gık dersem de adam değilim.
Sen beklersin. Sen beklersin de. Seni ne kadar beklerler birader. Ya. Yani düşününce geride kalana beklemek de zor ha. Değil mi? Baksana şu halimize, bir geldik buraya. Allah bilir bir daha ne zaman döneriz.
Ara o zaman. Hem onun da içini su serpidir.
Kimi arayayım?
Şey, yengeyi işte. Sena yengeyi.
Hadi ya.
Ha.
Ha. Yok ya dur şimdi oğlum. Zaten kafam allak bullak. Bir de karıştırma iyice.
Dayı, biz de burada Merzifon eşeği değiliz yani, anladın mı? Aşık adamın halinden anlarız. Al ara şu kızı hadi.
Yani şimdi arayayım arayayım da. Benim asıl derdim Sacide anne.
O kim dayı?
Ömer'in annesi. Yani ya Sena'nın yanındaysa ne diyeceğim ben?
Hassas mevzu.
Meraklıdır şimdi kadın zaten. Yani arasam bir dert, aramasam bir dert.
Allah kabul etsin.
Amin. Sağ ol kızım.
Sacide teyze, ne diyorum biliyor musun?
Evet. Hı hı.
Ben biraz alışveriş yapsam, böyle Korkut'un evinin içine iyice bir çeki düzen versem. Belki sen de bana yardım edersin ha? Korkut neleri sever, neleri sevmez. Bana bir yardım et, yol gösterirsin.
Olur tabii, çıkarız.
Canını sıkan bir şey mi var?
Yok, iyiyim. İyiyim, bir şey yok.
Hasta falan mısın yoksa?
Yok canım, telaşlanma. Bazen öyle bir sıkıntı çöker içime, geçer ama. Kim?
Yabancı bir numara. Alo?
Sena, benim Korkut.
Korkut? Çok merak ettim seni. Arıyorum arıyorum ulaşamıyorum.
Bir iş için yurt dışındayım.
Biliyorum Sacide teyze söyledi de yine de ulaşamayınca huzursuzlandım.
İyiyim ben iyi, merak etme. Sen nasılsın? Yaramazlık yok değil mi?
Yok yok ben iyiyim. Sacide teyzeyle beraberiz zaten. Sen beni merak etme. Sadece biraz özledim seni.
Ben şimdi uzun konuşamıyorum. Sonra arayayım seni, olur mu?
Tamam. Peki ne zaman dönüyorsun?
Bilmiyorum. Yani çok uzun sürmez. İnşallah.
Ay, dur kapatma. Sacide teyzeye veriyorum. Görüşürüz.
Korkut. Oğlum neredesiniz? Ömer'im nasıl?
Anacığım iyiyiz, iyiyiz. Merak etme, iyiyiz.
Ah, iyi. Versene oğlum, bir sesini duyayım oğlumun.
Ömer şimdi yanımda yok benim ana. Ben şey yapayım, onu aratayım tamam mı? Çünkü küçük bir iş için gitti de o yüzden.
Korkut.
Efendim anacığım.
Bir şey mi oldu?
Yok ya. Yok, hiçbir şey yok. Sen merak etme. Dediğim gibi ben seni aratacağım. Tamam, sen merak etme. Öpüyorum senin ellerinden. Hadi.
Tamam, tamam, tamam.